Bu güzel, harika bir günde herkese merhaba arkadaşlar. Tanıtımını yaptığımız yerimiz Sakarya Karasu Limandere Mahallesi'nde bulunmaktadır. Yerimiz, tanıtımını yaptığımız yerimiz bir fındık bahçesi. Fındık bahçesi fakat aynı zamanda da imarlı bir fındık bahçesi. yüzde kırk imar bulunmaktadır fındık bahçemizin. Buraya betonarme ev yapılabilir. Ana yolun kenarında bu fındık bahçemiz. Aynı zamanda da elektrik, su içinde, yolu içinde, her şey içerisinde mükemmel bir parsel. Karasu'da dört, Karasu'ya yaklaşık sekiz dakika, araçla sekiz dakika on iki kilometre uzaklıkta, İstanbul'a bir buçuk saatlik bir uzaklığı bulunmaktadır. Fındık bahçemiz gördüğünüz gibi çok bakımlıdır. Ana yolun da hemen dibindedir. Ana yol çok yakındır buraya. Şöyle gösterelim. Ana yolumuz, araçların yeşil. Şurada araçları görüyorsunuz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.